Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak organik böcek ilaçları hakkında konuşacağız. Organik böcek ilaçları nedir, nasıl yapılır, özellikleri nelerdir gelin hep birlikte inceleyelim. Organik insektisitler, doğal kaynaklardan elde edilen ve zararlı böceklerle mücadele için kullanılan kimyasal olmayan böcek öldürücülerdir. Bu ürünler genellikle bitkisel yağlar, bitki özleri, mineraller veya mikroorganizmalardan üretilir. Organik insektisitlerin bazı faydaları: Kimyasal insektisitlere göre daha güvenlidir. Çevreye zarar vermez. Daha ekonomiktir. Organik insektisitlerin bazı dezavantajları: Kimyasal insektisitler kadar etkili olmayabilir. Daha sık uygulama gerektirebilir. Hazırlanması daha fazla zaman alabilir. Organik insektisitler aşağıdakiler gibi çeşitli doğal kaynaklardan elde edilebilir. Bitkisel yağlar, biberiye yağı, karanfil yağı. Bitki özleri, sarımsak özü, ısırgan otu özü, mineraller, diyatomlu toprak, kireç. Bahçenizdeki zararlı böceklerle mücadele için kimyasal insektisitler yerine doğal ve organik çözümler tercih etmek isterseniz, evde kolayca hazırlayabileceğiniz birçok farklı yöntem var. Bazı yaygın ve etkili organik insektisit tarifleri. 1 Sarımsak spreyi. Malzemeler: 4 diş sarımsak, 1 litre su, 1 yemek kaşığı sıvı sabun. Sarımsakları ezerek suda kaynatın. Soğuduktan sonra süzün ve sabun ekleyip iyice karıştırın. Sprey şişesine doldurarak böceklerin olduğu bölgelere püskürtün. 2 Isırgan otu spreyi. Malzemeler: 100 gram taze ısırgan otu, 1 litre su, 1 yemek kaşığı sıvı sabun. Isırgan otlarını suda 24 saat bekletin. Soğuduktan sonra süzün ve sabun ekleyip karıştırın. Sprey şişesine doldurarak böceklerin olduğu bölgelere püskürtün. Biberiye yağı spreyi. Malzemeler: 10 damla biberiye yağı, 1 litre su, yarım çay kaşığı sıvı sabun. Biberiye yağını suda ısıtarak karıştırın. Soğuduktan sonra sabun ekleyip iyice karıştırın. Sprey şişesine doldurarak böceklerin olduğu bölgelere püskürtün. 4 Arap sabunlu su, böceklerin gövdelerini kaplayan ve boğulmalarına neden olan basit ama etkili bir böcek ilacıdır. Yaprak bitleri, örümcek akarları ve beyaz sinekler dahil olmak üzere yumuşak gövdeli böcek zararlılarına karşı kullanılır. 5 Diatomlu toprak, böceklerin vücutlarını kesen ve kurumasına neden olan keskin kenarlı küçük bir alg türüdür. Salyangozlar, sümüklü böcekler ve karıncalar dahil olmak üzere çeşitli böcek zararlılarına karşı kullanılır. Organik böcek ilaçları bazı böceklere karşı etki etmez. Organik böcek ilaçlarının etkisiz olduğu bazı böcek türleri şunlardır: Kalın kabuklu böcekler, organik böcek ilaçlarının etken maddelerine nüfuz etmesini zorlaştıran sert bir dış kabuğa sahiptir. Bu nedenle uğur böceği, çekirge ve karıncalar gibi böcekler organik böcek ilacı ile kontrol altına alınamayabilir. Yüksek dirençli böcekler, bazı böcek türleri, uzun süreli kimyasal böcek ilacı kullanımına maruz kalma nedeniyle organik böcek ilaçlarına karşı direnç geliştirmiştir. Bu türlere örnek olarak yaprak bitleri, tırtıllar ve beyaz sinekler verilebilir. Derinlerde yaşayan böcekler, toprakta yaşayan veya bitkilerin köklerine saldıran böcekler, organik böcek ilaçlarının ulaşamayacağı bölgelerde saklanabilirler. Bu nedenle kök kurtları ve tel kurtları gibi böcekler için organik böcek ilacı kullanımı etkili olmayabilir. Yumurta ve larvalar, organik böcek ilaçlarının çoğu yetişkin böcekleri hedef alır ve yumurtalara veya larvalara karşı etkisiz olabilir. Bu nedenle tek seferlik uygulama yeterli olmayabilir ve istila tekrarlayabilir. Organik böcek ilaçlarının bazı türleri, uğur böceği ve yararlı böcekleri de öldürebilir. Bu nedenle organik böcek ilacı kullanırken dikkatli olunmalı ve yararlı böcek popülasyonlarına zarar vermemeye özen gösterilmelidir. Organik böcek ilaçları ne zaman uygulanır? Organik böcek ilaçlarının uygulama zamanı, mücadele edilmesi gereken böcek türüne, iklime ve bölgeye göre değişir. Ancak, genel olarak organik böcek ilaçlarının uygulanması için en uygun zamanlar şunlardır. Sabah veya akşam güneş battıktan sonra, rüzgarsız bir gün, rüzgar, böcek ilacı etken maddelerinin hedef böceklerden uzaklaşmasına neden olabilir. Bu nedenle, böcek ilacı uygulamasını yaparken rüzgarsız bir gün seçmek önemlidir. Böceklerin aktif olduğu dönem, böcek ilacı uygulamasını, mücadele edilmesi gereken böceklerin aktif olduğu dönemde yapmak daha etkilidir. Bu nedenle, böceklerin yaşam döngüsünü ve hangi mevsimlerde aktif olduğunu bilmek önemlidir. Yağmurdan önce veya sonra, yağmur, böcek ilacı etken maddelerini yıkayarak etkisini azaltabilir. Bu nedenle, böcek ilacı uygulamasını yağmurdan önce veya sonra yapmak önemlidir. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.